Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizler birlikte Clash Royale'in ilk bölümündeyiz ve bu benim kanalımın ilk videosu. Ee, de, bugün Clash Royale'de beşinci harineye kadar olan iyi desteleri göstermeye çalışacağım. Kendi yaptığım. Ee, şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Sonrasında bir el atacağım. Hmm. Daha deste hazırlamadım. Arkadaşlar bu benim aktif kullandığım deste. Normal deste şöyle. Şu benim aktif kullandığım deste. Bu desteği dördüncü sezonu... Ay ya kafam karıştı. dördüncü sezon ne ya? dördüncü arenadan beri oynuyorum. Yani bu desteğiyle beş, altıncı arenaya geçeceğim neredeyse. Ondan önce şu desteğiyle oynuyordum. Ya bu benim tamamen kendi yaptığım deste. üçüncü arenanın yarısından sonra. Ee, yani destemiz böyle. Bu benim aktif kullandığım deste. Yani şöyle. Yani dediğim gibi bu deste cidden çok iyi. Kendi yaptığım bir deste. Herkes yani kendi yaptığı destesine güzel der de. Yani hiç neredeyse hiç maç kaybettirmedi bana dermişim. Çünkü maç kaybedersiniz tabii ki arkadaşlar. Karşındakiniz güzel, iyi oyuncu gelir karşınıza. Ee, şimdi bir ve ikinci arena için desteği göstereceğim. Bir de üç. Ee, arkadaşlar ben üçüncü arenada şu desteği kullanıyordum. Şu an gördüğünüz. Ee, ikinci arenada da şöyle kullanıyordum. Bu desteği bana arkadaşım söylemiş, e, önermişti. E, üçüncü arenanın yarısından sonra çok zorlanmaya başladım. Ve şu desteği kullanmaya başladım. Yani minyonlarla. Şu desteği kullandım. E, gayet güzel bir deste aslında. Kullanmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar bir, bir de olur aslında. bir, iki de şu desteği kullanmanızı tavsiye ederim. üçün yarısına kadar da şu desteği kullanmanızı tavsiye ederim. Sonradan e, üçün yarısından dört beş olabilir. Oraya kadar yani. Şu an ben beşinci altıncı haline geçmek üzereyim. Hala bu destedeyim. Ve bu şu desteği de karmaşık yaptım altıncı arena için. E, hiç denemedim daha. Her neyse arkadaşlar, şimdi bir el geçelim. Şu destede kalmayın. E, bin dört yüz kırk dört kupayım arkadaşlar. Bayağı düştüm ya. Her neyse hemen başlayalım. Arkadaşlar bu desteği birazcık taktiksel oynamanızı göstereceğim. Çok taktiksel oynuyorum ya zaten. Yani arkadaşlar ee, Bu deste tamamen benim arkadaşlar. Yani başkasından <laughs> görüp yapmadım. Kendim böyle oyuna girip deneyip deneyip yaptım. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Ya vurmalarına izin vermeliydim ama ee, onun atak yapmasını bekleyeceğim. Kendiniz çok atak yapmayın arkadaşlar. Gerekli yerlerde yapabilirsiniz. Ee, minyon sürüsüne gerek yok. O yüzden yavru ejderhaya atabilirim. E, o da şey attı. Ben de çekinmeden minyon sürüsünü atarım. Of, çok güzel oldu. Balkavuğu da saldık mı? Kanka vurabilirsin. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Aslında orayı var ya, bir şey atmazsa alırım ben. Net alırım. <laughs> Bu arada aldım. Adam tamam, birazcık şey olsun. Biriksin. Siz vurabildiğiniz kadar vurun. Çok kolay oldu ya. Ee, tamam şimdi cadıyla Pekkas alacağım. Arkasından belli. Güzel. Tamam, şimdi bir daha bir şey atmayacağım. Çünkü alacaklarına güveniyorum. Şöyle bir gülücük atalım. Kolay oldu aslında. Güzeldi yani. Ya bu adam bayağı kolaydı aslında ya. Ee, her neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve tekrar geçeyim. Ee, bir, iki arenada, bir ve ikinci arenada şu, bu desteği kullanın. Ve üçüncü arenanın yarısına kadar da şu desteği kullanın. Sonrasında arkadaşlar üçüncü arenadan dördüncü arenaya kadar şu desteği kullanın. Sonrasında minyon sürüsünü eklerseniz güzel bir deste olur. Şöyle kullanın yani. Vallahi bu desteğin nereye kadar gidebileceğim bilmiyorum ama altıncı arenada şu desteği deneyeceğim. Eğer güzelse bununla oynamaya devam ederim. E dediğim gibi arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Videoma like atarsanız çok sevinirim. E, bir dahaki Clash Royale videolarında görüşürüz. E, bay bay.